Herkese merhaba, ben Cranium ve Limbo'ya devam ediyoruz. Evet, siz yokken ben burada boş durmadım. Ve bu puzzle'ın nasıl çözüleceğini tabii ki buldum. Buradan çıkıyoruz öncelikle. Buraya geliyoruz. Sonra da bu ipi aşağı yolluyoruz. Evet, sağda iki tane kapı var. İki tane de ip var. Her bir ip bir tane kapıyı yükseltiyor. Ama yetişmemiz için, evet, yetişemedim. Yetişemedim. Çünkü sürekli zıplamaya bastığım için bu çocuk da zıplıyor. Bir daha deneyelim. Evet, zıplamaya basmamam lazım. Buna alışırsam zaten çok daha az öleceğimden eminim. Zıplaya zıplaya dikenli tellerin içinden geçen bir insanım ben. Ve yakaladım seni. Tamam. Şimdi biraz sallanalım. Şunu atlayayım. Evet. Ve şimdi de buradan geçiyoruz. Tamam. Bu puzzle bitti. Şimdi bakalım sırada ne var? Evet, bir şey geçti şuradan. Ne geçti bilmiyorum. Yeri eşeledi gitti. Oo. Dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur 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 dur. Aa. Ne oluyor? Şu anda ben kontrol etmiyorum. Kendisi sağa gidiyor. Tamam, biz de sağa gidelim. Hop! Zıpladım ama ben zıpladım. Dur! Dur! Ve ışığa gelince yönümüz değişiyor. Evet, şu üstteki şeyler kafamızdan şunu alacak. Tamam, şimdi anladım. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Zıpla. Tamam, aldın malı. Sola git. Işığa gir. Tamam. Sağa git. Tamam, kolay oldu bu. Bu da kolay oldu. Zıpla. Tamam, bunun üstünden geçeceğiz. Tamamdır. Şimdi kutuyu it bakalım.
Tamamdır. Evet. Güzel. Güzel. Gayet güzel. Tabii bunlar ön eğitim gibi oyunda. Kesinlikle zorlaşacak. Ya da ben gözümde mi büyütüyorum? Ne bu? Çalışmıyor ki. Sen nesin? Çekil git. Çık şuna. Çıkmıyor. Şuna çıkalım. Hı. Yap, atla. Yani amacımız sola koşturmak mıymış? Yes. He, tamam. Tamam. Evet. Güzel. Oo. Tamam. Biraz ıslanırız. Frodo için sorun değil. Onun için hiçbir şey sorun değil. Suyu da dolduralım. Tamam. Tamam. Peki o kütük gelecek mi buraya? O kütük buraya nasıl gelecek? Evet. Ben de kolayca çözdük sanmıştım. Meğersem çözememişiz. Şimdi bu yükseliyor. Bu yükseliyor da. Oraya atlayamam. Acaba. İn bir in. İn bir çocuğum in. Aa, önce aşağı inip kütüğü çekeceğim. Tamam. Tamam tamam tamam. Biraz yavaş algılıyor olabilirim. Tamamdır. Gel kütük. Tam ortaya alalım seni. Ya da ortanın biraz ilerisi olsun. Evet. Ama böyle de çıkamadım. Tamamdır. Hadi bekliyoruz. Hadi dol bakalım su.
İn, in, heh, in. Bizim oğlan çok seviyor ya zincirlere tırmanmayı. Engel olamıyorum. Tuttuğumu bırakmıyor. Bu ne böyle? Aa. Zıpla. Kanalizasyon mu bu, ne bu? Ormanda bir boru bulduk ve tabii ki içine gireceğiz. Girmeden olur mu? Bunu kesin çekmem gerekecek. Ben şimdiden çekeyim. Boşa kutu koymazlar. Nereye kadar gideceğiz? Bu ne? Oho! Oho! Hayır ya. Tamam, bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Zaten oyunu hazırlayanlar illaki bir kere ölmemiz için koymuş her şeyi. O yüzden bir kere ölmem kötü oynadığım manasına gelmez. Gayet iyiyim ben. Çek üstüne. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Kapat. Mı? Kapatacak mıyız? Kutuyu mu alacağım? Kutuyu almam gerekiyor mu? Kutu! Kutu! Tamam. Bunu da sorun yok. Sorun yok. Bunu da oyun yapımcıları hazırladı. Sorun yok. Sorun bende değil ama şimdi olayı çözdüm. Bu burada duracak. Evet, bu burada duracak. Bunu çekip hemen koşmam lazım. Koş. Koş oğlum. Çek. Tamamdır. Bakınız. Ne çabuk kavradım olayı. Aman aman dönmesin o, devrilmesin. Tamam, hadi az kaldı. Hop. Kaçalım buradan. Bir tane daha var. Çek. Üstüne çık. Üstüne çıkalım.
Lan. Oğlum. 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 <laughs> Şuraya takıldı. Ah ah. Ya bir daha mı baştan ya? Lan gel buraya. Gel buraya. Tamam. Bakınız. Bunu da yapımcılar hazırlamıştı. Bende sorun yok. Ben mükemmelim. Hadi. Maraton başladı. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Lan dur, takılacak. Çek. Tamam. Yine ayvayı yiyorduk. Evet, demin diğer kutu kırık. Onda bir bokluk olduğunu anlamadıydım. İçinde pek hava yok. Bu sefer takılma, tamam mı? Bu sefer takılma. Biraz daha mı çekeyim? Hadi. Hadi uçur bizi. Uçur bizi su. Uçur uçur. Daha uçur. Tamamdır. Bu kadar yeter. Şimdi de şöyle mi kaçacağız? Tamamdır. Burayı hallettik. Aynı bokun şeyi de burada var. Hala devam mı ediyor? Ne yapayım? Şansa bak. Ya boğulacağız. Ne yapacağım? Artık onun için çok geç. Onun için artık çok geç. Onu alamadım. Ne suymuş ya. Evet, şu alttakini sağ etmemiz lazım. Sağ etmemiz lazım onu. Nerede, nerede, nerede? Ölelim bari. Ölelim bari, ne yapalım? Tüh ya. Ben bunu niye düşünemedim? Evet, Frodo yüzmeyi bilse bunlar yaşanmayacak. İşte anasız babasız büyümüş bu. Bunu salmışlar ortaya. Bu da böyle bir şey olmuş. Pislik, beyaz gözlü bir şey. Fırlayacak. Hop! Yakaladım seni. Gel buraya. Hadi bakayım. Evet, sen yuvarlan. Hadi. Tamam, hadi, tamam, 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 hadi. Yine mi fırlayacak yoksa? Üstünde duralım.
Hadi uçur bizi. Lan! Tamam. Uçuyoruz hala. Tamam, dengeyi bulduk. Öyle giderim ben. Ha, bitti zaten. Tamam. Ve daha mekanik bir yere geldik. Ormandan çıkıp artık. Ya hayır, kapat. Kapat. Aman. Aman artık yeter. Burada bir denge kuracağız herhalde. Öyle mi? Evet. Biraz daha mı? Biraz daha. Bu kadar mı? Bu kadar tabii. Ne bekliyordum? Bunu kapatalım mı, açık mı kalsın? Ne yapalım? Hadi ilk sefer kapatalım. Yapımcıların bize fake attığını düşünerek. Hop. Tamam. Ne bu şimdi? Hop. Dur. Yine mi ya? Ne şimdi bu? Lan be! Evet, bu tarafta biraz daha az su şey yapmamız lazım. <clears throat> Doldurmasını sağlamam lazım. Bu yeterli olur. Mu? Olmaz ki ya. Sıçayım be. Hop! Tamam, bir daha deneyelim. Ya pek fark olmadı. Bir milim fazladan suyumuz oldu sağ tarafta. Yani kurtarır mı? Büyük ihtimal bu kurtarmaz ama deneyelim. Kurtardı, tamam. Bunu da atlattık. Şeyleri de ezdik. Beyaz beyaz neyse artık. Ve evet, kafamıza yine bir şeyler gelecek herhalde. Ya da belki de gelmez. Ah be, geldi. Hop. Galiba istem dışı doğru olan şeyi yaptım. Evet. <laughs> Hakikaten de öyle oldu.
Şimdi ne yapalım? İnelim mi çıkalım mı? İndiğimizde sağa gitmeye devam edeceğiz. Ne yapayım şimdi? Ne yapacağımı şaşırdım. Yukarıda da bir şey yok pek. Neyse inelim bari. İnelim. Ah. Zıpla. Zıp. Ah. Hayır. Tamam. Hayır, bir daha mı geri? Bir daha geri dönüyoruz. Bir daha. Ya, su yükseliyor. He, şimdi anladım. Ama sola gideceğiz. Bir saniye. Sola gideceğiz. Sola gideceğiz. Su yükseliyor. Ve sola gideceksek böyle gitmem lazım herhalde. Aa, bir daha mı? Ah, yetişemeyeceğim herhalde. Ya da yetişecek miyim? Yetiştim. Vay be, ilk denemede. Ah, hayır. <laughs> Hayır. Evet. Yine başardım. Yine zıplayarak sıçmayı başardım. Hadi şurayı bitirelim de bari. Öyle son olsun. Hayır. Evet, bu videonun sonuna geldik. Ben iflah olmam. Burayı geçtikten sonra başlatırım bir dahaki videoyu. Hoşça kalın.